Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle minecraft Beta bir nokta on yedi nokta sıfır nokta elli sekizdeki yeni şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Bunların hepsini sıra olarak alayım. Şöyle hepsini aldım. Şöyle hepsini alayım envanterime. Heh. Tamam. Şimdi ilk ham bakırı göstereyim. Ham bakır. Onun acaba onunla ne yapabiliyoruz? Ham bakırla bir şey yapabiliyoruz mu ya? Yok, ham bakırla bir şey yapamıyormuşuz. Bu da çıkardı normalde. Ham bakırla bir şey yapılmıyor. Bunlar acaba nereden bulunuyor ya? Evet, sonra burada bakır külçemiz var. Ha, bakır külçesi de bir şey yaramıyor. Normalde bir şey yapılırdı ya. Ben bak. Ay, herhalde craftingimiz yok. Aynen, o yüzden olmuyor. Yoksa olur. Craftingimiz yok. Bilmiyorum ki acaba. Normalde gözükürdü. Sonra ham altınımız var. Bununla bir şey olmuyor diye biliyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda yazın. Ben şu hamları bilmiyorum. Ham demir, ham altın, ham bakır, bakır. Ay, ne yapıyorum ben ya? Ha. Şunları ben... Ham demir ne işe yarar? Yarıyor acaba? Yarıyor acaba? Sonra burada ametist blokumuz var. Keşke dört tane alsaydım bunda. Ay, üç tane daha lazım bize. Bir, bir, iki, bir, iki, üç aynı. Lan ne kadar zeki. Sonra tomurcuklanan ametist var. Bundan, bundan o kadar almışım. Neden bundan o kadar almamışım? Burada tomur... Ne lan bunun adı? Tomurcuklanan ametist. Bu da güzel. Ay. Kıracağım ben bunu. Hızlı mı kırılıyor? Evet. Kırarsam ne içinden çıkar? Hiçbir şey. Tamam, iyi. İyi. Dur. Bir boş alana gireyim. Tamam. Şimdi gittim. Bunları göstereyim. Bu neydi bunun adı? Bunlar da amatist demeti. Bu büyük amatist filizi. Bu orta ametist filizi. Bir şey mi kaldı? Bununla şu da işte bununla blok yapıyorsun. Şu. Bunu böyle koysun, blok. Alayım biraz mesela. Üç tane, dört tane alayım aynen. Bakın işte bu. Hay siz.
Ya bu nasıl bir şeydir arkadaşlar ya? Şarkı gibi kırılıyor ama blok. Çok komik. Burada çiçek açelya var. Evet arkadaşlar, şimdi e, bun, bunları bunu göstereceğim. Çiçekli açı açı aynen çiçekli açelya bunlarda. Bunları göstereceğim. Belki arkadaşlar koyabilirsem oyunun indirme linkini de aşağı koyarım. O da koyabilirsem. Siz de indirirsiniz. Ama çok güzel. Bakın arkadaşlar, bunu mesela çiçek bahçe yaparsanız çiçek bahçesi tabii. Oraya bak bunları koyabilirsiniz. Ama bunlar nerede bulunuyor işte bilmiyorum. Bu kolay kırılıyor. Ben şu an hayatta kalmadayım. Game Mode sıfırdayım. Tak bir burası kırıl kırılıyor. Aynı slime gibi. Oy. Evet. Şimdi şunları göstereceğim. Parlayan liken bu. Bu blok kullanmadan olmuyor da şunu oluyor. Aynen bakın buna oluyor. Aslında her blok oluyordu herhalde. Biliyorum. Katman kayasına olmuyor olabilir de. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bu arada yeni bir şey keşfettim. Bunlar böyle yere de koyuluyormuş. Aynen. O zaman buraya da koyalım. Ha bu galiba koymuş. Yavaşlatıyor mu bunlar? Dur şöyle biraz daha koyayım. Şu taraflara. Kastırıyor lan bunlar. Yok kastırmıyormuş. Bana öyle geliyor. Dur şimdi bloğun şu tarafından kırsak. Ha, daha yaratıcı da değiliz kız. Bunlar tekle kırması lazım. Yuh. Sonra burada sark löken mi? Dur belki bunlar olur. Yok ya, bu nereye oluyor bilmiyorum. Yere de olmuyor, bloka da olmuyor. Başka bir blok oluyordur kesin. Sonra burada dürbünümüz var. En sevdiğim şey bu. Bak bunların ayarlarına gelip bunu yakınlatıp küçültebiliyorsun. Ay yakınlanıp yakınlanıp. Siz anladınız. Domuzcuk. Dur domuzcuğun yanına gideceğim. Yüzüne yüzüne bakayım. Dur dur dur. Dur lan. Yerinde dur. Dur dur dur. Tipe bak.
<laughs> Vay çok komik ya. Nereye? Dur bir de ineğin yüzüne bakayım bununla. Dur. Önünü kestim. Adam dur. Adam adam dur tövbe. Şaftın kaymış inek. Tamam gitti. Hiç umurumda değilsin diyor. Gök, dur güneşe bakabiliyoruz değil mi bununla? Güneşe bakıyormuş. İyi sonra burada yosun örtüsü var. Bu ne ne? Bu belli de olmaz ha. Gidersin bak buraya T N T koymuş. Bum, bir patlıyormuş. Ama belli oluyor. Ben bu uzaktan çim gibi görünüyor. Baksak. Ama o işte. Blok koymayacaksın ki üst üste bayağı koyuluyor mu? Yok ya aralık var. Ona biz de şöyle bastık. Oy sessiz ya. Böyle bir şey yok. Aslında var. Neden yok dedim. Bu da güzel ha. Bunu tuzak o. Aa, yapma için hazırlanır. Bak şimdi nasıl biliyor musun? Alttan gelirsin buraya delik açarsın. Sonra burayı kapatırsın. Alta aa, lav koyarsın sonra. Bir açarsın boom adam bir düşer. Ben şu an plan hazırlıyorum ya bu. Spor çiçeği o spor yapan çiçek demek. Ya biz bunu nereye koyacağız ya? Dur. Yeah, yeah, olmuyor. Olmuyor bu. Nasıl bir çiçek bu? Spor yapan çiçek yere koyulmaz mı? Spor yapıyor. Spor çiçeği diyor çünkü. Adından belli. Bu da açelya. Normal açelya. Az önce çiçekler açelya'ya bakmıştık ya. Ha, onun farklısı işte. Yani farklısı çiçeksiz olan işte. Bu da böyle. Ben bu açelya'yı daha çok sevdim. Bu daha güzel. Yeşil. Ben yeşillikleri severim. Kim sevmez ki yeşillikleri. Bu arada hiç acıkmıyorum da ya. Acıksam zaten öldük. Bunlar tek tek kırılmıyor. Tak. Yaratıcıdaki gibi kırılmıyor. Bu bak bunlar tek çok güzel. Tokur tukur. Önüne yüz tane koyarsın. Şöyle. Aynen şu anda böyle. Bir de hayatta kalmayı dayayım. Dur bir vurur. Kırıyor, bayağı da hızlı kırıyor. Burada küçük düşen yaprak var. Dur bakayım şunu şuraya biraz uzaklaş.
Ya bu da koyulmuyor. Ne? Ne yapacağım? Normal toprak olur mu? Şuraya koyuluyorsa koyulur zaten. Yok. Ne koyuluyor bu dünyada? İnekçik. Tavuğun yüzüne dürbünle baksam ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Onu yapamadım arkadaşlar. Bazıları bir şey. Önünü keseceğim. Dur lan bir yerinde. Ya böyle bir şey. Ayıktırdım. Dın dın dın. İki gözlü tavuk. Tövbe, sanki kaç gözlü olur. Arkadaşlar siz benim gibi konuşmayın. Evet bak bu çok güzel. Cam. Ne yaptın tavuk? Çık bakayım. Bir de ben çıkayım. Ay! Düştü ama. O kaydırık. Ay bu da düştü. Lan bu ne ya? Çok iyi. Bundan ben yüz tane koyacağım. Olmadı ya of. Ya. Şunu yapacaktım bakın. Gördüğünüz gibi böyle üstünden geçiyorsunuz. Oy böyle de oluyor. Bir tane daha yapacağım bundan. Bir tane daha. Bir tane daha. Oy. Uy. Bir tane daha. Bir tane. Ama bir tane kardeşim ya. Kaç tane bir tane oldu de. Ay et ay şey bakır külçesiydi. Bu ne? Kule oldu. Ama üst üste koyuluyordu biliyordum da. Bakın yeni bir şey daha buldum. Toprak. Tövbe. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. elli abone özel yüzümü göstereceğim. Görüşürüz.